Kırık çizgi olmaması gerekiyor biliyorsun arkadaşlar. O siyasette o çok önemli.
Partiler aday adaylarını bir bir açıklamaya başladı. Aday adaylığını açıklayan isimlerden bir tanesi de Ahmet Divarcı. Divarcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Merkezefendi ilçesi için aday adayı olduğunu açıkladı.
Ha bugüne kadar bir şeyler yapılmaya çalışıldı ama e, istediğimiz gibi Denizli'nin o dinamikleri dediğimiz işte üniversitede ticaret odası, sanayi odası, ticaret borsası, ziraat odası gibi o birliktelik tam sağlanamadı bence. O birlikteliği sağlayıp Denizli'yi gerçekten güzel bir yere götürelim diye bakıyoruz. Ben adayım. Aday adayım daha doğrusu.
Belediye başkanı olmak isteyen isimler aday adayları ilk kez Pamukkale T V açıklamaya devam ediyor. Bu isimlerden biri de Ahmet Divarcı. Divarcı görev verildiği takdirde seve seve yapacağını belirtti.
Denizli'yi tanıyorum. Denizli'yi seviyorum. Kendime ve kentime de güveniyorum. İnsanlarıma da güveniyorum. Öyle çok işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, o tür proje değil. Bence bir tek tek bir projemiz var. İnsanların mutlu olması. Yolda yürürken yüzlerinden mutluluğ okunması. Bu mutluluk çocuktan, anneden, gençten, yaşlıdan herkesi kucaklayan bir şey. Kendimi şöyle bu konuda da çok güveniyorum. E, yalınım ben. Çünkü vatandaşın hakikaten içinden geldim. Sanayicinin içindeyim. Köylüyüm. Biraz evvel bir başka şeyde de tarlada köylü, fabrikada işçi, merkezde memurum, işte gencim diye şeklinde söylemiştim. Gerçekten Denizli'yi çok iyi tanıyorum. Sanayicisiyle, insanlarıyla, yaşadıkları sıkıntılarla. Onlardan biriyim kısaca. Yalınlığım çok önemli. Öyle bir şeyimiz yok ki bunu da ancak böyle sağlayabiliriz. Onların oturdukları parkları iyi biliyorum. Çünkü onların oturduğu parkta oturuyorum. Onların giydiği kot gibi ben de aynı kottan giyiyorum. Hakikaten gittik aynı pazardan alışveriş yapıyorum.
Onlardan biriyim. Onlardan biriyim diyorsunuz.
Ona güveniyorum.
Peki neden e, Merkezefendi? Pamukkale değil de Merkezefendi. Özel bir sebebi var mı?
Hayır, hayır öyle bir sebebimiz yok. Belki Merkezefendi'de oturduğum için esasında Pamukkale'de çok güzel bir yer. Hele fizik olarak çok büyük bir proje üretmek için, zenginlik katmak için, vatandaşa daha da fazla, fazla zenginlik katmak için Pamukkale çok daha uygun. Yani kırık çizgi olmaması gerekiyor.